Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, çok heyecanlı bir giriş oldu. Oldu. Ben video dışında ne yaptım? Ne yaptım? Ücretsiz baz açtım arkadaşlar. Ee, şimdi şuradan
Don't call me honey.
buraya bastım. Yumurtayı al dedim. Ücretsiz baz aldık. Oradan videosunu çekemedim. Dün de video atamadım. Özür dilerim. Bugün sizlerle dokuz bin dokuz yüz kupa oluyoruz ve yeni karakterimiz Leon'u açıyoruz. Çok az kaldı. Ben video dışı dokuz bin yedi yüz elli oldum, geçtim ve dokuz bunu alacağız ve efsanevi on binde efsanevi açacağız. Onu da videosunu yapacağım. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Ne oynasak? Şimdi şöyle haritalara bir bakalım. Tek hesap hesaplar. Aa bak, hesaplaşmanın ki güzel. Ben sevdim. Aslında bak, hesaplaşma oynayabilir ama uzun sürer. Knockout oynayalım ya. Haritası da hem şöyle güzel. Bazı açtım. Onun videosunu yapamadım arkadaşlar. Sizden çok çok özür dilerim. Bugün
Lifesaver.
Oğlum bir ender, iki süper ender. Oğlum bu arada arkadaşlar etrafımızda daire var gördüğünüz gibi. Bu dairenin içine girerlerse ultimiz dolu. Ah be, ulti koymuş.
You got spooked.
Neyse, alamazdım zaten. Burada duralım. Kaç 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 güzel. Dokuz yaptım. Abi ilk turu kaybettik ya.
Ready for duty.
Siz iki eksiymişiz.
E şey oynayalım. Çift hesaplaşma aynı değil mi? Aynen aynen. elli. Bu harita yeni geldi arkadaşlar. Ee, Leon'u açıyoruz. Leon'a belki ücretsiz kostüm varsa var diyorlar. Vardı. Burada Leon var. Leon çok güzel diyor. İyi ki Leon seçmişsin diyor. Beni tebrik ediyor. Önceden Cin seçtik biz. Sonra biz onun üstüne geldik. Bir baktık değiştir yazıyor. Değiştire bastık. Ne yazıyordu baktık. Leon Spike Pro biz de o videoyu izleyin. Bütün bomba. Evet. Maçı kazandık.
Let the sailing begin!
Bu arada arkadaşlar oyuna yumurtalar da geldi. Gelirse ben size göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Şöyle kaydırıyorsunuz, dokunmuyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Gösteririm ben maç bitince belki gelir. Oo.
Another life saved.
Burada biz onlardan
That's a warning!
Kesin kesin
Another day, another life saved.
Evet arkadaşlar, ekran bir aydınlandı gördüğünüz gibi. Ekranı aydınlatıp geldim. Bu arada şey olmuş, ben şunu hiç fark etmedim. Karakterler hani birleşikti ya. Onlar şey olmuş. Angelo ile
Rocking the Bayou aesthetic.
Oğlum şu niye parlıyor ya? Çift tek hesap, çift hesaplaşma. Bu arada yeni güncelleme geldi. Çok güzel. Dün mü dünden önce mi geldi? Cin.
Bayou aesthetic.
Bu arada arkadaşlar Cin'le Angelo'nun şeyini dolduruyorsun. Vuruyorsun.
Sağ bakın üç bin vurdu. Angelo değil. Savaş oku efsane. O da bayağı güzeldi. Sert.
Brother and I off the sky.
Bir dakika uçuyor. Uçuyor şimdi.
Time to spill the tea.
Susar.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Sert yükseliş. Ok ustası. Aynen bu. Hedef alarak yapılan saldırı düşmanlar ve engelleri delip geçer. Maç başı kullanım hakkı üç. Evet bu. Angelo sevmiyorum ben yani. Keşke Angelo çıkmasaydı. Ama karakter olarak güzel tabii ki. Evet, hangi karakteri seçsek? Şöyle bir.